Merhaba baylar ve bayanlar, ben Belgesel T V. Bugün bir seri eleştireceğiz. Mafya serisini eleştireceğiz. Ee, en sevdiğim oyunlardan biri olan Mafya bir ve Mafya ikinin ağzına sıçılmış olan Mafya üç serisi ile beraber artık kolay kolay mafya ile alakalı ya da işte o şirketin yapan firma ile alakalı bir, e, şey gelmeyecek. Yine puanlama sistemimiz var. Mafya bir çok güzel oynadım. Yaklaşık iki üç defa bitirmedim. Ya, bir yarısına kadar oynadım. Bir görevde takıldım. Zaten o da en zor göreviymiş Mafya'nın. Ee, bir alışması için yapımın, yapmanız gereken tek şey, e, bir kamera şey var. Biraz sıkıntılı ama ona alışıyorsunuz. Bu yüzden puan kırmayacağım. Sıkıntı şurada. E, oyunda bir tane görev var. Ferrari görevi. Yarışa giriyorsunuz ve yarış yapıyorsunuz. Bunda ne var? Yapılır bu. Ee, şöyle diyeyim. O zamanki en iyi sürücülerden olan bir Ferrari yarışçısı salise ile kazanıyor. Yani o kadar bir zor görev. Ha, bir de canınız azsa kaçın. Çünkü ölüyorsunuz. Yani çok fazla ölüyorsunuz. Mafya bir hikayesi, anlatımı ve konu güzelliğiyle Mafya bir benden A artı aldı. Mafya iki. Ben bu oyunu bir. Kar için oynadım. iki. Video için oynadım. üç. Abi müzikler çok güzel. Yani oyunu indirin. Yani satın alın, indirin. Ve yapmanız gereken tek şey ana menüde beklemek. Çok güzel şarkılar var. Vuruş hissiyatı çok iyi. Yani silah, iki üç tane yine silah eklentisi var. O da iyi. Ee, hikayeler, hikayelerin geçtiği yer farklı, sene farklı ama ve lakin bizim adamım, yani spoiler vermeden nasıl anlatacağımı düşünüyorum. Ee, çok güzel bir şekilde oturduk, oturttukları için yani Mafya bir ile Mafya iki, sen demiyorsun bu bununla ne alakası var ya da işte bu bununla olmamış falan demiyorsunuz. Güzel.
Sürüş, sürüş mekanikleri çok iyi. Radyo çok iyi. Ama önemli olan kar. <laughs> Yani arkadaşlar e, kabul edelim. Karlı oyun varsa o benden zaten <laughs> A artı üzeri alacak. İşte A artıında S var, artı S var, bir de S artı artı var. Ama ben S artı artı verebileceğim bir oyun ben şu an görmüyorum. O yüzden Mafya iki benden tam olarak muhtemelen şu anda alabileceği en yüksek puanla beraber bu şu köşede yaptığımız artı S. Mafya iki bizden artı S kazanıyor. <sighs> Mafya üç. Bir serinin ağzına nasıl sıçılır diye sorduğum bir soruyu şimdi size soracağım. Tamam, firma farklı olabilir. Aceleye getirilmiş olabilir. Ama bu yine de oyunun çok kötü olacağı anlamına gelmez değil mi? Geldi. Canlılığı öldürmüşler. Bakın, Mafya iki ile Mafya biri karşılaştırın. Hiçbir şeyle etkileşim yok. Animasyon kıtlığı var. Ha, bir de ana görevde, yan görevde sizi kakalamışlar. Ben ona hiçbir şey demeyeceğim. Yani olay şu. Bir tane adam var. Başta kral. Kral diyelim. Kralın yardımcıları var. İşte vezirler. Onların da yardımcıları varmış. Sadr, Şadrazam mı deniliyordu? Yanlış hatırlamıyorsam öyle, Şadrazam. Onlar var. Siz gidiyorsunuz. Şadrazamları öldürüyorsunuz. Sonra diyor ki bak bak vezir şurada, git veziri öldür. Ama bunu üç şekilde yapıyorsunuz. Ya adamı korkutmak için işte gidiyorsunuz, bir yerlere zarar veriyorsunuz. Ya da adamlarını öldürüyorsunuz. Hani korkutmak için. Yani olay şu. Bir dükkan var. Soyuyorsunuz. Çıkıyorsunuz. Soyuyorsunuz. Çıkıyorsunuz. Bunu sürekli olarak tekrarladığınızı bir düşünün. Yani bu annenizin size ekmek yol, ekmek al deyip gidip gelip annen aa bir şey unuttum yoğurt al git gel deyip yumurta al git gel. Yani bu Mafya üç bunu sürekli olarak tekrarlıyor ve bunu zorunlu olarak tekrarlıyor. Sen artık yeter diye bağırdığın vakitte oyun zaten bitiyor. Abim bu oyuna vereceğim puanla milletin gözünü korkutma dedi. Verebileceğim en düşük puan F, G, F, F G ve eksi Z.
Bir de onun iki tane eksi versiyonu var. Oyun o kadar kötü değil. Geçtiği yıl iyi. Boktan intikam hikayesi olsa da güzel. Ama Hunger Games'in ağzını burnunu kırmak istiyorum. Bundan dolayı artık Mafya dörde veda edeceğiz. Ama farklı isimle çıkabilecek bir mafya olabilir. Ama zannetmiyorum. beş on sene çıkmayacak gibi. Bir oyunun serisinin ağzına sıçtığı için F vermeyi düşündüm. Araba sürüş mekanikleri ikiden de kötü. O yüzden bir gözüm F eksiye kaydı. Çekilmez dert. Boktan ana görevler. F G eksi. Telifli müzikler, onca harcanan para, emek yine de kurtarmamış. Ben Mafya üçü verebileceğim en düşük notun bir tık üstünde tutarak F G eksi veriyorum Mafya'ya. Çünkü serinin ağzına sıçtı. Ee, ürüne zarar verdi ve çoğu kişinin de nefretini topladı. Yani kısaca Mafya bir bizden yedi nokta bir, Mafya iki dokuz nokta dört, Mafya üç üç nokta beş filan aldı yani. Böyle hesaplarsak. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Bu arada Mafya üç oynamayın. Mafya iki ile Mafya biri oynayın yeter. Arada sırada girersiniz yani, ciddiyim. Dediğim gibi bir kamera sıkıntısı var o kadar. Ah, neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Daha çok böyle video gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.